Bazı erkekler seni biz artık sevgili olduk noktasına getirdikten sonra bir anda ortadan kaybolabiliyorlar. Ve sen bizden hiçbir şey olmaz dediğin anda tekrardan karşına çıkıp kafanı karıştırabilirler. Bu tarz erkekler kendilerini sık sık hatırlatırlar ve onların esas amaçları mümkün oldukça seni cepte tutabilmektir. Şayet bu tarz bir ilişkinin içinde ben olmak istemiyorum diyorsan tehlikeyi çok daha önceden fark edebilirsin. Çünkü bu erkekler tutarsızdır. Kendilerinden bahsetmek istemezler. Konu ne zaman görüşmeye gelse bu konuyu değiştirmeye meyillidirler. Onu görüşmeye ikna bile etsen mutlaka mutlaka görüşme günü bir problem çıkaracaktır. Ve çoğunlukla sana gecenin bir yarısında attığı mesajlarla kendini hatırlatır. Şayet bu tarz bir durumun içindeysen bu durumu lütfen kişisel algılama. Çünkü bu erkekler aynı anda başka kadınlara da benzer şekilde yaklaşıyorlardır. İşte bu yüzden bu tarz bir erkeğin egosunu tatmin etmek yerine senin gerçekten kıymetini bilen, kararlı ve samimi insanlara hayatında şans ver. Beni takip etmeyi unutma.